Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda ajanların ülkeleri hakkında Türk ajan gelebilir mi konusunda konuşacağız. Bildiğiniz gibi iki tane ajan sızıntısı videosu paylaşmıştım ve bu iki videoya da Türk ajan gelebilir mi gelecek mi tarzında sorular geldi. Hani bu sızıntı videolarından önce de zaten insanların kafasında olan bir konuydu. Bu konu hakkında konuşacağız ve sonraki ajanımız, sıradaki ajanımız hangi ülkeden olacak bu konuya değineceğiz. Çok da uzun bir video olacağını düşünmüyorum. Eğer ileriki Valorant gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve eğer video önerileriniz varsa, kanalda görmek istediğiniz şeyler varsa lütfen bunları düşüncelerinizle birlikte yorumlarda belirtirseniz ben çok memnun olurum. Evet, lafı çok da uzatmayalım, hemen konuya geçelim. Hem sonraki ajan hakkında hem de Türk ajan hakkında konuşmadan önce şu anki ajanlarımızın bir ülkelerine bakalım. Asya kıtasından 3 adet ajanımız var. Jett, Kuzey Kore, Sage, Çin ve Sova, Rusya. Bunun dışında Güney Amerika'dan ve Afrika'dan birer ajanlarımız var. Güney Amerika'daki ajanımız Brezilya'dan Raze, Afrika'daki ajanımız da Fas'tan Cypher. Kuzey Amerika'dan 3 ajanımız var. Brimstone'la Viper Amerika, Reyna'da Meksika. Onun dışında Avrupa'dan 2 ajanımız var. Bunlar Breach İsveç ve Phoenix Birleşik Krallık. Eğer sayfayı net olarak görebiliyorsanız Omen'ın hani zaten yaratık tipli bir karakter olduğu için ülkesi, kökeni belirtilmemiş. Açıkçası benim düşünceme göre Omen tarzında bir karakterin herhangi bir ülkeye adanmaması da gayet güzel olmuş diyebilirim ben. Karakterin hikayesine gizem katacağını düşünüyorum. Tabii ki bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Baktığınız zaman Okyanusya dışında, Avustralya dışında bütün kıtalarda ajanımız var ve muhtemelen de oyuncu popülasyonuna göre eşit dağıtılmış bir hani ajan ülkeleri sistemi var. Hani belki diyebilirsiniz Avrupa'dan sadece 2 tane ajan var, bunun nesi eşit dağıtılmış, onu sonraki ajan kısmında bahsedeceğim. Benim görüşüm olarak hani ben şunları söyleyebilirim. Ben ajanlarda bu ülkelerin esintilerinin çokça olduğunu, hani kesinlikle bu ülkedenmiş, yani bu listeye bakmadan önce bu ajanlar bu ülkedenmiş diyemiyorum. Hani bu konuyu neden açtım? Bunu Türk ajan muhabbetine bağlayacağım. O kısımda söyleyeceğim. Şimdi sizlere sonraki ajanımız hangi ülkeden olacak bu konudan bahsedeyim. Karşınızdaki resim Valorant'ın savaş biletine sonraki ajan konusunda koyduğu bir ipucu resmi. Savaş biletinin 48. aşamasında olması gerek bu kartı kazanıyorsunuz. Ve kartta daha önce sızıntı videolarında bahsettiğimiz Taret'in resmi var. Ve bildiğiniz gibi karakterden bahsettiğimiz zaman karakterimiz hani teknolojik sanayiye yönelik bir karakter gibi duruyor. Aslında gibi değil, öyle. Sanayi konusuna girmeden bile kartın üstünde yazan yazıyı temel olarak da alabiliriz. Almancası iyi olanlar kusura bakmasın, telaffuzum kötü olabilir. Vertraulich yazıyor orada. Bunun Almanca karşılığı da gizli demekmiş. Açıkçası benim bilmediğim bir kelimeydi. Başka bir anlamı varsa ve Almanca biliyorsanız bunu yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Zaten hani muhabbeti buraya getirdikten sonra da ajanın hangi ülkeden olacağını tahmin etmişsinizdir. Ajan yüksek ihtimalle Alman olacak, Almanya'dan olacak. Dolayısıyla da bu ajanla birlikteki Avrupa'dan olan ajan sayımızı 3'e çıkarmış olacağız. Hani sonraki ajanı Türk olarak bekleyen insanlar vardı. Başkaları da olabilir, bu videoyu ilk kez görecekler. Hani bu ihtimali aradan çıkaralım istedim. Hani kalkıp daha oyunun başında işte Avusturyalı olsun, İsviçreli olsun veya Liechtenstein'lı bir ajanı oyuna getireceklerini zannetmiyorum. Bu yüzden dediğim gibi sıradaki ajanımız yüksek ihtimalle Alman olacaktır. Hemen yine bir önceki listemize dönelim. Evet, sonraki ajanımız da Alman kabul ettiğimiz zaman Avrupa'dan 3 tane, Kuzey Amerika'dan 3 tane, Asya'dan 3 tane, Afrika'dan bir tane, Güney Amerika'dan bir tane ajanımız olmuş oluyor. Peki 3. kısımda gelecek ajanımız hangi ülkeden olabilir? Hepinizin bu konuda hani Türk ajanı sabırsızlıkla beklediğini biliyorum ama Türk ajanı öncelik vereceklerini ben düşünmüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü Avrupa geneline baktığımızda çok fazla ülke eksikliği var. Bunun dışında hani Kuzey Amerika'da daha başka ekleyebilecekleri bir ülke yok. Kanada'yı direkt ekleyeceklerini hiç zannetmiyorum. Onun dışında yine Güney Amerika ve Afrika olsun sadece birer ülke var. Ve yine dikkat etmemiz gereken noktalardan biri de Avustralya'dan herhangi bir ajanımız yok. Valorant'ın hikaye örgüsüyle devam ettiğini düşündüğümüz zaman başka kıtadan gelecek, daha önce hani herhangi bir ajanın gelmediği kıtadan gelecek bir ajan hikayeye farklı bir yön katabilir, farklı bir anlam katabilir. İşte hani tüm bunları düşündüğümüzde bir de Avrupa'dan diğer eksik ülkelere baktığımızda dediğim gibi hani ben Türk ajana çok öncelik vereceklerini düşünmüyorum. Fakat ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Hani en azından Türkiye'deki oyuncu sayısına baktığımız zaman 3. bölümün sonuna kadar bir Türk ajan göreceğimizi düşünüyorum. Fakat hani sadece bu önümüzdeki 1-2 ajanın Türk olacağını zannetmiyorum. Çok fazla hani karakter gelse nasıl yetenekleri olur, ismi nasıl olur tarzı yorumlar görüyorum. Hani bu videonun başında da söylemiştim. Ajanların kültürleri çok fazla iyi, hani çok yoğun olarak yansıttığını düşünmüyorum demiştim. Evet, hani esintiler var ama hani tamamıyla baktığınız zaman kesin olarak hani bu ajan bu ülkedendir diyemiyorsunuz. Hani dolayısıyla ben Türk ajan geldiği zaman işte ismi şu olur, ismi bu olur, şu tarz yetenekleri olur tarzı bir şey söyleyemiyorum. Kalkıp da bir Türk ajan geldiği zaman ismin Asena veya Grey Wolf tarzı bir şey olacağını hiç zannetmiyorum. Açıkçası yetenekleri konusunda da bir fikir üretemiyorum. Eğer sizin fikirleriniz varsa bunları yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Düşündüğüm zaman karakterin ismi Asena olamaz diyorum ama Asena ismi de bana kalırsa çok havalı olur ve hani baktığınız zaman tek kelime gayet oturur gibi duruyor. Bilmiyorum hani belki Türk destanlarından uyarlanma Breach'in yetenekleri gibi olsun, hani böyle delici bir parçalayıcı bir yeteneği olabilir. Belki yine hani o Spike hücumda kurtların olduğu gibi bozkurt saldığımız bir yeteneğimiz olur. Hani bana sorarsanız ben Türk kültürüne ineceklerini, destanlardan, mitolojilerden bir şeyler sunacaklarını hiç zannetmiyorum. Ama bu tarz şeyler düşünebilir. Yani güzel olur mu? Güzel olur ama hani ekleneceğini zannetmiyorum dediğim gibi. Onun dışında hani dediğim gibi Türk ajanına öncelik vereceklerini zannetmiyorum. Fakat Rainbow'da olduğu gibi de bizi Türk ajansız bırakacaklarını hiç zannetmiyorum. Ben sadece öncelik olarak hani Türkiye'nin bulunduğu kıtaya, konuma baktığımız zaman azınlıkta olan kıtalara daha fazla ağırlık verileceğini düşünüyorum ve daha popüler ülkelere ağırlık verileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki de yani Türkiye'deki oyuncu sayısı azımsanmayacak noktada. Bu yüzden de Türk ajanın geleceğini kesin gözüyle bakıyorum. Dediğim gibi ortada hani belirli kesin bir şey olmadığı için bunlar sadece lafta kalıyor. Dolayısıyla hani siz düşüncelerinizi yazarsanız harika olur. Yine bir başka bir videoda hani reaksiyon okuma tarzı bir video yaparım. O videoda da hani bunları tartışırız. Gene sizin yorumlarınızdan eserek bir tartışma ortamı yaratırız. O videonun altında da bu tartışmayı büyütürüz. Güzel olur. Genel hatlarıyla video bu şekilde. Dediğimiz gibi hani ajanların ülkelerinden bahsettik. Sonraki ajanımız yüksek ihtimalle Alman olacak dedik.
Türk ajanı hakkında düşüncelerimden bahsettim. Evet, bu şekilde eğer videodan keyif aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.